Kahretsin, yine mi sen geldin? Yine mi seninle uğraşacağız? Yine mi sana ayakkabı vereceğiz? Mesela gittiğim zaman müşterilerle ilgilenemiyordular. Benimle ilgileniyor. Bir sürü ayakkabı getiriyordu, olmuyordu. Ondan sonra e, ondan sonra doktora gittim. Doktora dedi ki bu parmakların fazladır, alalım dedi. Bu buradan bir, bak görmüyorsun, burada ameliyat izim var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu beş parmaklarımda da ayaklarımda da altışar var. Birer parmak fazlaydı. Onları da aldık. Şu an istediğim ayakkabıyı giyebiliyorum. İstediğim e, büyük markadan tut, küçük markadan tut, pahalı ya ucuz ayakkabılardan tut, hepsini istediğim kadar giyebiliyorum şu an.
Lüks ayakkabı sen o götünü girsin, ne alaka ya? Burada parmak diyorsun diyorsun. Lüks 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 de ne? Ne alaka?
E, aşko, şimdi ben örnek diyeyim ki senin baban bir ayakkabıcı değil mi?
Ne?
Geliyorum, bir sürü müşterileri var senin babanın. E, mesela e, öbür müşterilerle değil de benimle ilgileniyor. Hani ayakkabı bulamıyoruz bana. Mesela ben normalde benim ayakkabı numaram kırk dört kırk üç.
Ne alaka ayakkabı?
Altı parmak olduğum için kırk altı B, kırk altı numara giyiyordum. Şu an artık kırk beş de giyebiliyorum, kırk dört de giyebiliyorum.
Sen ayak numaran kırk beş mi?
Yo, benim ayakkabı numaram parmaklarım fazla olmadan önce kırk altı giyiyordum. Ama şu an kırk beş ile kırk dört giyiyorum. Bir numara büyük giyiyorum işte.
Şemus, ayağını görebilir miyiz?
Nine.
Warum?
Nine.
Warum?
Nine, nine.
Warum, warum?
Vahu vahu nine.
Au, au, au.
Chat'tekilerle tıklayın. Yukarıda benim kalbim.